Merhaba millet. Bugün yine Saints Row the Third oynuyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimi biraz daha değiştirdim. Beyaz eteğini giydirebildim. İşte bot falan giydim ama hiç Harley Quinn'e benzeyen kıyafetler yoktu. İşte normalde eldiveni bayağı uzun olmalı. Şu kırmızı korse gibi <laughs> şeyin üstünde beyaz şeyler de olmalı ama yok, öylesini bulamadığım için böyle. Hemen iki görev sonra şey alınıyormuş. Böyle güzel bir çatı katı mekan alınıyormuş. Kendi barı falan var, havuzu var, helikopter pisti var. Güzel bir yermiş. Ufak bir duyuruyla başlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Minecraft videolarım çok sıkıcı olmaya başladı son zamanlarda. Çünkü ben oyundan sıkılınca, keyifsiz oynayınca video dolayısıyla sıkıcı olmaya başladı. Ben de karar verdim. Bir süre tek başıma Minecraft videosu hiç çekmeyeceğim. Gökay toparlayınca bilgisayarı onunla sadece Minecraft videosu çekeceğiz. O zamana kadar yani onun dışında ben başka oyunlar çekeceğim. Vlog falan yapacağım işte. Onun da printi geliyor bugün. İşte yapabilirsem yarın, yapamazsam cuma günü falan çekerim diye düşünüyorum. Olmazsa pazara çekeceğim çünkü cumartesi sınava gireceğim zaten, hani LYS var. Öyle işte, o yüzden şimdilik böyle bunu çekeceğim. Hatta bir iki tane <laughs> şey de düşünüyorum, böyle 18 yaş üstü video çekmeyi de düşünüyorum. Hani tabii ki herkes izleyebilir ama sonuçta hani baştan uyaracağım, ben sorumlu almam, gidip de anneniz bana aa videoda küfür etmişsin, şöyle şöyle şeyden bahsetmişsin falan demesin yani. Saints Row the Third oynuyoruz sonuçta. Bundaki içeriği de bilen bilir zaten. Arabaya modifiye bastım böyle. Öküz gibi oldu. Çarpıyorum çarpıyorum hiçbir şey olmuyor. Jeep'i falan kaldırıyor üstünden. Çok güzel bak. Çok zevkli. Ama bunun bile valla kaldırdı. Değişen bir şey yok tipinde gördüğünüz gibi. Neyse efendim, şimdi bu bölümde size shooter konusundaki yeteneksizliklerimi göstereceğim. Profesör Genki görevleriyle ki hard versiyonu hiç, yani hard görevinden bir tanesini hiç yapmamıştım. İlk defa yapacağım. Medium yapmıştım, easy yapmıştım. Bakalım bu nasıl olacak. Arabayı yine tabii modifiye ettim böyle bordo ve açık mavi renklerde. Aslında genelde gök mavisini tercih ederim. Ben şimdi Suadiye'de oturuyorum ya. <laughs> İstanbul'da. Football Manager 2012'de şey yapıyordum. Suadiye Spor diye bir takım yapmıştım böyle açık mavi ve bordo renkli. İşte onu da şuradaymış. Sağ olsun birisi işte şey yapmıştı. Logo yapmıştı böyle. Ben işte Beykoz Spor'un adını Suadiye Spor yapmıştım. Beykoz Spor logosuyla oynuyorduk, alakasız sarı kırmızı tarz, yani bordo kırmızı tarz, yani bordo sarı tarzı bir logosu vardı onun da. Sağ olsun bir yabancı arkadaş logo istemiştim. Yaptı. Böyle çok keyifli eğlenmiştim işte. 3. ligden çıkıp şampiyon olmak Süper Lig'de falan filan <laughs> bayağı zevkli olmuştu yani. Daha sonra sıkıldım tabii yani. 8 sezon oynayınca aynı takımla.
Daha da oynardım. Türkiye Ligi çok sıkıcı. Fazla kolay olduğu için. Her sene 12 puan fark atıp şampiyon oluyorsun yani. Şimdi Genki görevlerinden bahsedeyim size. Genki böyle bir reality show yapıyor. Profesör Genki diye bir tip var. Kedi kafalıymış. İleride çıkıyormuş. Öldürürsen 700 bin dolar bırakıyormuş falan ama öldürmesi zormuş. Öyle diyorlar. Neyse işte bu böyle reality show yapıyor. Reality show'da da giriyorsun. Bir sürü kişi öldürüyorsun. Bir de hedefler vurmaya çalışıyorsun. Hedeflerden işte pandalı hedefi vurursan mesela puan kaybediyorsun. Geri kalanlarda para, puan, zaman falan kazanıyorsun. Öyle değişik atraksiyonlu bir şey. İşte burada. Şimdi işte nasıl yeteneksizim <laughs> onu göreceksiniz. Girelim bakalım. Profesör Genki. Yok, Genki'ymiş. Neden Genki diyorum? Ben biraz Polonya'ya bağladım olayı. Genki demeye başladım. Profesör Genki, evet. 3500 dolar kazanmamız gerekiyor en az.
The leader of the Saints is back for more.
That's right, Bobby. It's time for another round of Professor Genki's Super Ethical Reality Climax.
So far, this contestant has done pretty well, Zach.
Bak ölmedi.
Well, this will be the toughest arena so far for the Saints capital.
Canı da dolmuyor buradayken bu arada. Öyle bir sıkıntısı da var.
More mascots, more traps. It's a feast, all right.
Aman.
If anyone can get through with both legs still attached, it's this contestant.
İşte yine bir fail'la başladık. Kaçma. Fare kaç... Fare mi o? Tavşan mı? Tavşan. Tavşanla fareyi hep karıştırmam biliyor musunuz?
It seems like a lock for this player.
Every shot seems to hit something today.
Sanırım Bugs Bunny'den geliyor. Tipi de biraz fare gibi, bilmiyorum. Farelerle tavşanları niye karıştırıyorum? Pek bir fikrim yok ama.
That's some great action.
I'd hate to be a mascot facing this contestant.
Hani Bugs Bunny tavşan, Mickey Mouse da işte mouse zaten fare. Aha, dildolu adam.
We don't see a contestant dominate an arena like this often.
Dildo ne diye sormayın arkadaşlar, bilmeyeniniz varsa. Bileniniz de şşş, kimseye söylemeyin. Ondan sonra <laughs> işte tipleri de benziyor.
This is like non-stop highlight reel.
İkisi de uzun kulaklı falan ya, böyle küçüklükten kalma bir şey. Nedense mal gibi, affedersiniz ama karıştırıyorum yani.
Wish we had instant replay on that.
Böyle vardır bazı kelimeler çok meşhur şey yaparım.
People will be talking about this round for a while.
Hep karıştırırım.
So, Bobby, any truth to the rumor that you used to date the one and only Shaundi?
Burada bir şey var mı vurulacak?
Come on, Zach.
Aman.
Don't tell me you've been reading the tabloids again.
Well, I wait in line at the market quite a bit, so.
I saw you there.
Bu tarafa geldim de inşallah zaman
Masterful duck of the costume, my man.
Well, it was a long time ago.
sıkıntısı çekmem yani.
I doubt she even remembers me, so I don't talk about it.
Neyse.
You mean you really did date Shaundi?
Burası da başka değişik bir yermiş.
One thing I can always trust on, ability, Zach.
Bu arada bilgisayarım cayır cayır yanıyor. Sıvı soğutma sistemi araştırıyorum bilgisayar için.
This saint is definitely not fireproof.
Yoksa aynen şu an benim hatunun yandığı gibi cayır cayır yanacak yani. 96-98 dereceyi gördü dün ya. Ekran kartım.
Every shot seems to hit something today.
98 derece nedir? Aman pandayı vurduk ya.
Unethical targets result in some serious penalties, Bobby.
Pandaların soyu tükenmesin.
People will be talking about this round for a while.
Yazıktır.
Another example of good, consistent shooting.
Evet, pandaların soyu tükenmesin diyoruz. Pandaya başsağlığı dileyelim. Tüm ailesine, sevenlerine. Canımızı dolduralım.
This thing is doing everything right.
Devam edelim. Şey diyordum ha, işte araştırıyorum.
Very impressive.
That's what the fans pay to see.
Sıvı soğutma yapacağım çünkü benim odam çok küçük. Vlog çekerken belki gösterebilirim.
Another great burst of action by the contestant.
Ev de küçük zaten. <laughs> Odada da işte masanın üstünde monitör var.
I see the presents.
Xbox var, PlayStation var. Ondan sonra işte böyle olduğu zaman da pek yer kalmıyor. Kasayı masanın üstüne koyayım diyeceğim, koyamıyorum. Bilgisayar masam da tabii odada zaten küçücük, duvara dayalı.
Okay, here we go.
Dolayısıyla hava almıyor şey.
And here comes the big guy.
That hunter doesn't look happy. The Saints Capo is having no trouble with this arena.
Aman Brute da geldi.
This is unbelievable.
Health. Heh.
People will be talking about this round for a while.
Şunu öldürelim.
Another great burst of action by the contestant.
Brute hala orada mısın sen? Yok, kaybolmuş. Nereye gitti? Adam kayboldu. Neyse, ayıydı zaten, kaybolsun, önemli değil. Aman pandayı vurma. Pandayı vurma.
That's what the fans pay to see.
Ulan yine takıldım. Hep yanıyorum. Cayır cayır yanıyorum.
Very impressive.
Şimdi size iğrenç bir espri yapayım. Çok ateşli bir hatun olduğu için böyle sürekli yanıyor.
Those bonuses really add up.
Evet. Bu iğrenç esprinin üstüne. Bu neymiş? Health.
This is turning into an exceptional match.
Unethical. Ethical ıskaladık. Ethical. Öl.
Now that was a beautiful shot.
Sen de öl. Bir şey kalmadı. Kazandık mı? Kazandık mı? Kazandık. Evet.
Contestant is through the exit.
4133 dolar kazandım. Çok mutluyum. Bu paralar çok işe yarıyor ya. Gerçekten ihtiyaç oluyor yani. Şey. Ha işte kasa hava alamayınca ne kadar iyi kasanız olursa olsun yapacak bir şey yok. O uf, cayır cayır yanıyor makine ki bu oyun da optimizasyonu kötü bir oyun. %100 yükleniyor neredeyse ekran kartına, Crysis gibi. İşlemci ısınmıyor. Ekran kartı 96 dereceye falan çıkıyor. İşte 100 derece zaten maksimum yani. Ondan sonrası büyük sıkıntı. O yüzden sıvı soğutmana kadar rahat da oynayamıyorum yani. Upgrade de almışım. Bakın level 13 oldum ya. Ama upgrade gelmedi. Neyse. Canı sağ olsun, 22.000 var. Ben bunda bir şey alacaktım ama ne alacaktım? Dur bakalım. Homileri boş ver şimdi. Şuradan şöyle bakalım. Deckers Makers. Gerek yok ya. Damage'dan mı alsam yine? Bullet 2 alayım hadi. Daha da az canım gitsin. Bunları böyle çok yapınca ölümsüz oluyorsun resmen. He, tabancamı geliştireceğim. Böyle şey gibi oluyor ya. Max Payne gibi de elinde iki tane Desert Eagle tarzı silahla dolaşmak falan çok hoşuma gidiyor. Yine şey yapayım, çağırayım arabamı.
I'll run with you.
Bir dakika, benim araba nerede? Şurada bir yerde. Evet, şurada olması lazım. Arabayı kaybettim ya. Trabzonlu arabam. Trabzon demişken Trabzon'da bir kız arkadaşım vardı benim. Bugün de rüyamda onu gördüm. Özlemişim ya. Valla. İyi kızdı yani. Ama tabii uzun mesafe biraz zor oluyor Trabzon'da olunca.
Why is everyone trying to slow me down?
<laughs> Şimdiki çok daha uzakta gerçi ama neyse. Bu kadar özel hayata girmek yeter artık. Bir vlogda sorarsınız belki onları da. İkinci vlog tabii, ilk vlog E3 yorumu olacak da. Dur silahçıya gideyim, düzelteyim silahımı, ondan sonra şey yaparız. Videoyu bitiririz. Bu oyunu oynayanlar görmek istedikleri başka şeyler varsa tank falan görevini yapacağım mesela. Söylesin de onları çekerim. Çünkü dediğim gibi Gökay'la Minecraft çekmek dışında Minecraft videosu çekmeyeceğim. Böyle bir karar aldım. Umarım yeterince eğlenceli <laughs> olmuştur bu videoda yani. Olmadıysa artık önümüzdeki videolara bakacağız. Daha rahat konuşabileceğim, küfür falan edebileceğim bir Saints Row videosu oyunu daha uygun olacaktır. Onda görüşürüz artık. Şu tabancamı. Amma kalabalık lan, herkes tabanca alıyor. Tabancamı geliştireyim bir. Upgrade weapons. Burada tek Zeon güzel diyordu da yani şu bence çok daha güzel duruyor ya. Ben bunu kullanacağım. Kim ne derse desin. Level 3 ol he. Yes. Bunu da koyduk mu tamam zaten artık. Deli gibi bir şey olacakmış. Mermi de dolduralım. Evet, başka da bir şey kalmadı. Exit store accept.
After all this is over, I get into politics.
Şu ne ya? Bu ne abi? Silaha bak. Fantastik fantastik silahlar. Bunu kullanmıştım galiba geçen bölümde. Çok zevkliydi. Etraf patlıyordu falan. Neyse, oyundaki aktiviteleri bulamadım. GTA'dan çok daha zevkli bir sürü aktivitemiz var diye övünüyordu bu oyun ama yani herhalde ben bulamıyorum <laughs> arkadaşlar. Bu hani tankla saldırma, şunu yapma, bunu yapma aktiviteleri dışında. Siz bulacak olursanız lütfen şey yapın. Bana gösterin. Daha doğrusu söyleyin. Ben de yapayım. Bu arada şunu çok seviyorum. Böyle <laughs> hayvan gibi zıplayarak vurması falan. Bunu tekte alamadı nedense. Dur, tekte alabileceği başkasına gidelim.
I love action.
Koşuyorum koşuyorum, kaçma! Ve işte <laughs> Amerikan Güreşi sırıtıyor bir de. Evet, böyle vahşi bir insanım ben aslında. Size çaktırmıyordum Minecraft'ta ama. Oh, oh. Polis de peşime takılırken <laughs> videoyu bitireyim. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.